Among Us oynuyoruz. Yanımda Gizem var. Merhaba Gizem. Evet arkadaşlar, Gizem'e bir şey olmuş. Gizem orada mısın? Gizem. Sen misin bu? Gizem. Arkadaşlar Gizem nerede? Gizem.
Buyurun.
<laughs> Evet arkadaşlar, Among Us videosu çekmiştik.
İki kere, iki kere geldik ya. <laughs> Bu ne ya? Ee, küstüm.
Niye gidiyorlar ya?
Ha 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 ha.
Neyse evet arkadaşlar. Hemen gelsinler, oyuna başlayalım. Burada arkadaşlar yirmi dokuz abone olmuşuz. Teşekkürler. Sadece bir abone kaldı. Bir abone sonra otuz abone olacağız ve diğer hedefimiz kırk abone değil mi Gizem?
Evet arkadaşlar. Vay.
Sizler birlikte kırk abone ve otuz abone, otuz abone olacağımıza eğleniyor, inanıyoruz.
Bunu elle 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 elle. Elle elle. Elle elle.
Hadi artık gelsinler.
Hadi sev artık sen şunu bu. Yok. Her sefer kurdelemi beğendiniz mi?
Yorumlara yazın.
Funda'nın içeceği bir yer zaten içemem Funda'nın içeceğini ya. Ay Funda'sı geliyor bana.
Hmm. Kanka ben bir daha kurayım. Gelmiyorlar.
Tamam. Oo ben oldum.
Çık.
Bekle çıkamıyor.
Bir daha kurdum. Şimdi bir daha gel. <laughs> Gelemem bakarak. Güzelliğini gördüm ve üzülmek yok. Bu yaralar benim.
Bu yaralar. Ay ne oluyor lan?
Yaram geçmişim.
Ben yazıyor. R
Yalansız sözlerim yerine söyleyeyim.
H
Gerçek cümlelerim yerinde söyleyeyim.
F
Yalan yok şarkımda.
R.
Sesini bir korkma parıldıyor içim miydi miydi.
Çok uzunmuş ya. F R S G S G T H.
Evet, Gizem geldi arkadaşlar. Arkadaşlar artık Gizem'i tanımışsınızdır. Yani her zamanki gibi açık pembe, ben de koyu pembe. Aslında benim rengim ne? Adı ne bunun bakalım. Coral. Coral.
Coral aslında Coral diye yazılıyor. Benim Rose.
Evet, seninki olsa benimki Coral diye okuluyor.
Coral benimki. Ama ben saklambaç oynayalım. Tamam gözünü kapa burada. Gerçek kapa.
Kapadım.
Gerçek hayatta.
Kapadım. Kapadım arkadaşlar. Şu an ben göremiyorum. Siz görebiliyorsunuz sadece.
Tamam. Ama görmüyor bu oyunda ya.
Evet görünüyor. Güzel değil.
Sen buradan gidebilseydik bence bulamazdın. Ama gerçek hayata başlıyor şu an.
Arkadaşlar sanırım ee,
Gene içimize gelmiyor. Her şey.
bir saniye Gizem çık yine. Arkadaşlar sanırım şey bu şey diyor sanırım.
Yani no, biz normalde biz normal oynayabilir miyiz?
Tamam, Hide and Seek bu sefer de normal yaptım. Bu sefer gelirler arkadaşlar. Çünkü normal çok kişi oynuyor yani.
Normal S X.
Ne? Neden sana M gelmiş peki, şaka mı? G G.
S, X, N, M, G, G. Birisi geldi. Sen de geldin. Üç kişi olduk arkadaşlar şimdi.
Bakın normal çok oynuyorlar işte.
Evet, normalde
Ama bekle ben. Bekle. Hı. Bakayım. Aktifim mi?
aktivite basmış mısın?
Basmışım.
Ha, tamam şimdi al.
Aktifte. Şimdi ben.
İstediğini alsana.
Ha dur bekle.
iki yüz var. Ha. Doğru, sen şeyi alacaksın.
Tamam bekle. E doğru ben dur bekle.
Arkadaşlar bere taktı.
Ha bak. Ben bunu alacağım. Hı.
Ne almışsın? Hello diyor. Hello diyelim.
Hello diyelim.
Hello.
Bu oyunda İngilizce konuşuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ha. Hı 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 hı. Bunu ben ne yapıyorum biliyor musun?
Ne?
He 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 ha ha.
He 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 he.
Sen de yap. E, az önce yaptın zaten.
He he.
Hı hı.
Yaptın sen. Arkadaşlar bir kişi daha gelirse oyunu başlatacağım. Zaten dört kişiden bir. Oha. Nasıl ya? Başlayalım mı Gizem bence? Başlayalım ya.
Bu az önce gelen kişi değil mi?
Çıktı. Last final he the time.
Sarı kişi geldi bu sefer.
Evet arkadaşlar şimdi oyun başlıyor. Bakalım kim ebe olacak? Bakalım kim ebe olacak arkadaşlar. <gasps> Ben oldum.
Hani normal ya?
Normal değil ya. Gizem dedim ya ben sana. Normal değil diye. Ya Gizem.
Zombi. Ay! Ya sen beni takip ediyorsun ya.
Hayır, seni yakalamayacağım en son.
Ay, şunu çok ses geliyor ya.
Kanka evet sen kapa bence.
Küçük yaştakiler çok korkar değil mi?
Evet.
Değil mi?
Allah Allah. Kırmızı beret gel lan buraya. Arkadaş olamayız canım. Sensin bu. Evet arkadaşlar.
Bir savaş kaldı bir.
Evet arkadaşlar şimdi diğerlerini bulmaya çalışıyoruz.
Ha normal sen. Ben doktordayım.
Diğeri nerede? Diğeri.
Tamam ben doktorda değilim artık.
Burada da bulmak çok zor oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben kameralara bakıyorum.
Sen nerede?
Yoklar ki.
Sen kaldın sadece.
Bekle tamam tamam bekle bekle bekle.
Gel halay çekip öldüreceğim.
Halay çekelim ilk önce. Dur şunu bekle.
No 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 no.
Gel gel.
Geldim.
Bay bay.
<gasps>
Bunu şaka gel. Buradayım yine. Halay çekelim.
Hadi görüşürüz.
Öpüşelim. Bir de öpüşelim. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay aşkım deyip öldürürüm seni. Çat. Çat kapı gelirim aklına oğlum.
Ama zaten biliyordum ki. Ya yine alamıyorum ya. Yine alamıyorum.
Ben kış ben yazımdayım.
Sen alabiliyorsun bir şeyler. Ben hiçbir şey alamıyorum.
Ben bunu alayım body.
Ben onu aldım ki.
Hmm. Neyse arkadaşlar başlayalım.
Bekle bekle başlatma. Neyse.
Başlattım.
Last Cassie.
Shorts falan diyor. O ne demek ya? Öyle bir kelime kullanmıyoruz da biz.
Ah ay.
Ya yeter yeter yeter.
Bu sefer de nasıl olsun biliyor musun?
Ben
Yani sen, sen beni öldürmek zorundasın.
Evet.
Tamam mı? Tamam mı?
Tamam. Evet arkadaşlar.
Funda şu an beni öldürecek galiba. Funda beni bulmaması lazım. Bunlar da bayağı yandı.
Arkadaşlar bu tur e, dört kişi var. Gizem sessiz, sesin duyulmuyor. Gel yanıma.
Evet arkadaşlar duyuluyor mu?
Gizem alta geldi oldu.
Ama görüyorsun benim nerede olduğumu.
Zaten buldum ki.
Neredeyim?
Elektrik odasında.
Yo. Değilim ki ben elektrik odasında.
Değil misin?
Değilim.
Üf.
Çünkü karşı duruyor aşağı. Funda sarıyı öldürmüş. Ha.
<laughs>
Oyun artık görünüyor.
Ama sen dedin bundan sonra öldürüyorsun diye. Kafeteryanın ağrısı.
O zaman sen söyle benim ne olduğumu.
Nerede olduğumu görebiliyorum zaten bir kişi kaldığı için.
Ben görebiliyorum ha valla.
<laughs>
Ben dur ben de artık gireyim.
Ben çıkıyordum ya.
Ben de artık gireceğim.
Hadi başlıyorum. Aa iki yüz.
E, X K B D B. Oy.
Alabiliyor musun?
üç. Evet alabiliyorum belki.
Al. Ben kış ben yazımdayım. Biraz değil.
Evet ben bunu alabiliyorum. Evet alabiliyorum. Aha. Ama alamıyorum. Ha. Aldım.
Güveniyor ses takıldım.
Bekle takamadım bekle. Ha, taktım.
No.
Taktım. Bak. Ben de seviyorum artık.
<laughs> Evet arkadaşlar başlayalım.
Arkadaşlar bak, bak şunun da aynı şeyden var bize.
Evet. Altı kişi olduk. İyi. Güzel. Ben kış ben yazımdayım.
Yok ya bir şey alacaktım.
Oha güzel. Yeter o kadar ya. <laughs> Sana alışveriş yok.
Hayır ben oyundan çıkacağım yeter.
<laughs> İşte bu sefer Funda'nın hiç bilmediği bir yerden gideceğim.
Allah. Nere? Kamera odası mı? Elektrik odası mı?
Hayır. Aşağı şey gibi yani. Tamam mı? Oy. Şu Funda beni görüyordu. Aşağı dedim ben yanlışlıkla o zaman. Bay bay Funda.
Arkadaşlar elektrik odasına çok gidiyorlar aslında.
Funda az önce sen benim şeyimden geçtin. Ben saklanmıştım.
Evet yine birisini öldürdüm. Görev yaparken. Ha kırmızı bereli bay bay.
Ben hala bulamadı. Ay kırmızı bereli dedi burada. Bundan saklanma.
Bay bay bay.
Aa!
Admin'de. Kafeteryanın altında tamam.
Bakayım nerede admin? Admin diyorum ya. Yok canım burada.
Nerede ya?
Haha.
Tamam. Tamam.
Bakayım. Funda bak nerede ta?
Nerede? Ha.
Göremiyorum ki.
Tamam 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 tamam. Bay bay. <laughs> Evet arkadaşlar maalesef yine ben oldum.
Ben yine kazanıyor ya. Ben olsaydım ben üç kere kazanırdım ama.
Burada normalde arkadaşlar Gizem en son öldürecek ama Gizem dedi ki gördüğünde öldür beni dedi, ben de.
Ya ama öyle olacaktı.
Ama e, öyle demeseydin canım bana.
E zaten öyle zaten öyle olacak. Diyor ama.
Sensin o.
Aa.
Aa.
Ya play demiyorum. Diyemiyorum. Aa, benim rengim çalmış. Ben istemiyorum. Ben oynamayacağım. Benim rengim çalmış.
Aa.
Ben oynamayacağım.
Başlatmayacağım tamam. Gizem başka bir renk ol.
Oynamayacağım. Bu ne yakıştı sanki ya.
<laughs> Sarı olmak istiyorsan sarı başka bir şey yap.
Ama benim rengim çalmış. Hı. Küstüm.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim ama.
Bana ne? Chicken. Funa bak. Chicken. Bana. Funa bak bir ya. İşte o zaman oyundan çıkıyorum.
Dur tamam. Bir şey diyeceğim sana.
Bekle. Geliyorum tamam mı?
Gizem hadi.
E, geliyorum dedim bekle ya. Bu... Ayşe bu çocuk da beklemiyor. Ha. Ne alacak? Hı. O zaman rengimi hemen kendim yapacağım. Ve play. Funda orada pembeli bir kişi var mı?
Var.
O zaman gel.
Farklı bir renk ol. Bak renkler bak.
Hayır.
Bak bu renk beyaz ol. Ha yok şu ol.
Hayır. Hayır.
Ah, açık renk gitti. Açık renk gitti.
Tamam tamam.
Koş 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 koş.
Ne ne?
S X S X S X S X.
S.
Aa, arkadaşlar beni attı oyun bu sefer ya. Şaka gibi ya. Of ya, şaka gibi ya.
W W W.
Ah. Al yaz hemen.
Play. Dre. Dre. Dre.
Yazacak inşallah bekliyoruz. Yaz artık, yaz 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 yaz.
P T. Tamam. Geliyor.
Ben kış ben yazındayım. Bir yaz denince.
Hadi saklanmaç tekrar.
Tamam kapattım.
Ama gerçek hayatta ya.
Kapattım arkadaşlar. Şu an siz, sadece siz görüyorsunuz. Saklandım mı?
Dur bekle, daha saklanamadım.
Ben kış ben yaz, sen kış ben yazındayım.
Tamam.
Nerede ya bu? <laughs> Sanki seni hiç görmüyorum.
Ben buradaydı, buradaydı.
Gördüm zaten.
Hayır. Nerede ya bu?
Nerede? Yalandan söyledim ben onu.
Bak. Hadi ikimiz aynı anda sevelim hadi.
üç, iki, bir.
İki, bir.
üç, iki, bir.
Dur bekle, ben de sevemedim bekle.
Heh.
Üç, iki,
Mesela üç, iki, bir.
bir.
Of olmadı bu sefer.
Üç, iki, bir.
üç, iki, bir. Bu sefer de sen sevmedin. Hadi üç, iki, bir. Niye sevmiyorsun?
Sevemiyorum.
Neyse tamam.
Sevdim.
Hadi üç, iki, bir.
Hayır ya, artık istemiyorum.
Artık istemiyorum diyor. Aa bak oldu bende.
Ha.
Şaka yapıyorum. Aa bak oldu. Harbi. Harbi bak oldu diyeceğim.
Bu da gerçek oyun oynayalım artık ya. İki kişi falan mı yapıyorsun?
Hmm, öyle mi?
Evet, sen de ben olam.
Hmm.
Herkes öyle bastı kıçım.
İyi tamam arkadaşlar, normale giriyoruz. Normal yapalım.
Bir de ikimiz oluyormuşuz.
Ben Y K
Numara Y K
P T
P T
F G
F K G.
G. Evet bekliyoruz arkadaşlar gelmelerini. Birazcık ben kestireceğim. Burayı kapatıyorum arkadaşlar. Ay kapatacağım dedim, kapatmadım arkadaşlar. Ee, gelinceye kadar kapatıyorum. Gelince açacağım. Evet arkadaşlar birisi geldi. Bir kişi olduk.
Evet arkadaşlar, birisi geldi. Çok mutluyum. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi bir kişi daha gelir.
Bu arada birisi geldi. Keçi.
Aa birisi daha geldi, tamam.
Evet.
Gelin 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 gelin.
Hello.
Hello diyelim.
Oy.
Hello.
Diyemedim ya. Hello.
Kolguft kimin diyor? Gizem sana Kolguft diyor.
Korkunç. Yani?
Thanks de. Yani nasıl diyeyim? Cool ne demekti arkadaşlar? <laughs> Ya, unuttum. Güzelsin gibi mi ne, öyle bir şey diyor işte.
Aa!
Karıştı aklın. Ben iyi derin oldum bu ihtiyar. Ur welcome ne demek bilmiyorum arkadaşlar. yedi kişi olduk şimdiden. sekiz.
Okay. Ben öylesine okay diyeceğim.
Okey. Okey.
Aa, çok kişi olduk. dokuz kişiyiz. on kişi olduk.
Hadi on beş.
on iki, on üç.
on iki. Hayır, on iki.
on, on üç.
on üç şu an. Hadi on beş. iki kişi ya.
Hadi on beş, iki kişi lütfen.
iki. I'm ready.
Emret.
Hadi ya, bir kişi, bir kişi.
dört, beş çünkü on beş kişi oldu.
Neyse. Arkadaşlar bu normal burada.
Bence gelir ama sen yapana kadar bence gelir diyordum ki.
Bu normal.
Hadi.
Ama göstermeyelim.
Hayır, öbür turda, öbür turda.
Hayır, video için.
Lütfen.
Hayır.
Yokum. Değilim.
Ya hayır, bakmayacağım.
Ne ben ben söyledim.
Bakma. Tamam, ben de dedektifim.
Dede, Funda doğruyu söyle.
Yemin ederim bak. Notes yazıyor. Gizem turuncu arkamda.
Bakayım, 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 bakayım. Ya bakamadım ya, küstüm.
Ya Gizem, ben sana yalan söyler miyim?
Söylersin bak.
Al bak dedektifim. Dedektifim.
Ben de doktorum.
<laughs> Bak. Bak birisi ölmemediği için böyle gözüküyor.
Ha tamam, ben de dedektifim.
Ne?
Ay dedektifim diyorum. Doktorum.
Doktor.
Bak. Ben de turuncuya veririm.
Gizem skip ya.
Bence de bu tur hiçbir şey yoktu ayrıca.
Evet, skip arkadaşlar. Skip vote.
Skip water. Skip ben de diyeceğim. Skip. Ay. Skip water.
Ya spoiler ne demek ya? Allah Allah.
My bed diyor birisi. Turuncu my bed diyor. Pringen.
Enginar kim diyor? Ben değilim enginar.
Enginar.
Ben de dedektifim.
Ben derim, ben doktorum. Doktorum. Ha.
Turuncu bana vermiş gerizekalı turuncu.
Mal çünkü yani. Bana hiç kimse vermiyor. Çünkü ben, ben hiçbir şey yapmadım.
Deliler ya.
E, Fuda da hiçbir şey yapmadı ama yani öyle şu an veriyorlar kesin yani.
Arkadaşlar böyle olur. Arkadaşlar anca bana veriyorlar zaten.
Üç kişiyi postlamış. Ben Funda'yı takip edeceğim. Bakalım bir kişi ölmüş. İki, dört kişi ölmüş. Yuh.
Yok, çıkmışlar onlar.
Dört kişi oyundan çıkmış arkadaş.
Gizem çok bakarsan burada e, gidiyor, haberin olsun. Çok bakma o yüzden, saniyem var çünkü.
Funda işte beni takip ediyor. Allah Allah. Git lan. Tamam. Görevlerimi yapacağım.
Ya benim tek başıma bırakmayın ya.
Tamam Funda, ben yanına geleceğim ama neredesin?
Elektrik.
Elektrik mi? Tamam. Dur bekle, geliyorum bak. Eee hiçbir şey yok ya.
Ne bastım?
Bir şey var mı?
Ne şimdi?
Ho yani.
Niye basıyorsun?
Yes. Ben Funda...
Hayır.
Hayır. Hayır.
Dur Gizem sen deme. No.
Ben skip vote diyeceğim. Bunda da bir şey yoktu. Skip. Ben skip vote yapacağım. Sana. Ben
Yes diyeceğim ben de.
ben skip vote yaptım.
Aa, bu ne biçim? Arkadaşlar bana anca suda suç atıyorlar ya.
Gors. Okey. Ben değilim.
Korkusuz. Yok sarı sarı olan.
Sarıma bilmiyorum ama ben o yüzden suçlayamam.
Ya arkadaşlar nasıl deniyor bilmiyorum ama ben şeydeydim. Elektrik odasındaydım. İki kişi bana vermiş. Kesin bu turuncu ve arkadaşlar krem rengi.
Ama ya. Bana hiç kimse vermemiş ki.
Turuncu ve krem rengi kesin.
Bence de.
Kesin yani.
Funda o zaman şimdi bu turda
Gizem birlikte gidelim gel.
neredesin? Heh.
Buradayım. Beni takip et, görevlerimi yapalım da kazanalım.
Bak ama Funda ya şu an.
Burada değiliz. Buraya çık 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 buradan.
Funda ben aş A, benim burada görevim vardı.
Hı. Nerede görevim varsa yap sen de.
Burada.
Of bu çok uzun sürüyor arkadaşlar ya. Beni öldürdüler diye.
Hayır Funda ben senin yanına geliyorum. Yanına geliyorum.
Gel.
Neredesin?
Bitti tamam Gizem. Şu kaptan yeri var ya kaptan.
Neredesin? Kaptan mı?
Ah.
Ha?
Ah. <gasps> Turuncu ölmüş nasıl?
Ki? Nasıl lan?
Turuncunun yanında kim vardı?
Ha. Ben sarıyı gördüm en son.
Turuncunun yanında ev, en son kim vardı? Şu krem vardı.
Funda en son böyle aşağıda olan şey var ya hani seni sen sen oradaydın.
Krem. Kanka kreme verelim ya.
Kanka hani sen oradaydın, ben benim işim var demişti.
Krem vardı.
Ben öbür şeyi yapmıştım ya.
Krem. Arkadaşlar.
Hatırlıyor musun?
Krem bence.
Hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum bir saniye. Krem. Krem olan. Krem rengi. Gizem ona ver. Çünkü yanında o vardı değil mi ya? Yanlış hatırlamıyorsam.
Sanki la buna mı verdim ben?
Şu.
Beyaza verdim ben.
Allah kahretsin. Herkes arkadaşlar herkes bana verecek ya. Ama bu. Kanka kanka. Zaten beyazı da üç kişi vermiş. Bunun olması lazım.
Bay bay.
Ha bak. Dedim. Dedim. Dedim ki.
Sen işi var demiştin ya Funda. Hani bu çok uzun sürüyor demiştin ya. Hatırlıyor musun?
He?
Çok uzun sürüyor demiştin ya sen bu görev. Orada senin yanına sarı gelmiş.
Kafeteryadaymış bu.
E Funda bu ne ya?
Dur Gizem.
Aşk
Kimin katil olduğunu buradan belli ediyorum. Bakabiliyorum çünkü ben arkadaşlar. Bu kafeteryadaymış.
Neredesin?
Yani bu suçlu değil.
Neredesin? Ben doktor yerim.
Peki kim? Su sarı mı yoksa?
Ben baktım hiç kimse daha ölmemiş.
Sarı gel buraya. Bu Strong'daymış.
O nerede öldü peki? O nerede öldü?
Funda ben kameralara bakıyorum. Funda mavi... Sen, sen...
Admin. Bu adminde olan yok şu an. Demek ki bunlar değil. Hmm. Şüpheli. Ulti şüpheli.
Beyaz duruyor ortalık yerde. Bak basacak bu. Neredesin?
Mor da olabilir.
Neredesin?
Ama mor sanmıyorum ya.
Neredesin?
Şu sarı sarıyı kontrol ettik mi? <gasps> Kafeterya ölmüş. Bu ölmüş. Ha, oyundan çıktı. Doğru. Dur dur dur.
Ben de bakabilirim.
Sarıya bakmış mıyım? Bir saniye. Sarıya bakmışım. Sarı Stroning'deymiş o zaman. Gizem benim yanımda dur.
Funda bana bakar mısın?
Benim yanımda dur, al şunu.
Bana bakabilir misin? Bana bak.
Ama sen olmadığını biliyorsun ya kendin.
Ama Funda bir bak yine de.
Hayır ama iki tane baktım zaten. Sana bakarsam hakkım gider boşu boşuna. Bence beyaz bakalım. Beyaz buradaymış.
Sürekli beyaz burada mıydı ya?
Bak kanka. Bak bu oyundan çıkmış. Impostor ne yapıp öldürdü onu? Kanka sen yanımda dur, ben hemen şunu yapıyorum, tamam mı Gizem?
Aha, bekliyorum.
Arkadaşlar dedektif olunca da böyle araştırabilirsiniz. <laughs> Ben dedektif olmayı seviyorum bu arada.
Vampir olmaya da... Eee mor var burada. Mor da kontrol edebiliyor musun?
Bitti, hakkım doldu.
Ben bakayım bir tanesi. Funda mavi ölüyor.
Elektrik bitiyor.
Mavi ölüyor. Mavi ölüyor.
Kanka elektrik gitmiş. Siz elektriği yapın.
Mavi ölüyor. Mavi ölüyor.
Nasıl mavi öldürüyor ya?
Bak. Aa, artık gibi bakamıyorum.
Evet dedim ben sana işte.
Mavi ölüyor. Mavi ölmüş. Funda tam mı? Mavi ölmüş abi. Nasıl öldü mavi?
Elektriği yapınsanıza. Ben gidiyorum daha.
Elektrik. Ben elektriğe gidiyorum. Bekle.
Ben de gidiyorum. <gasps> Birisi ölmüş. Birisi ölmüş.
Tabii ben oraya gidiyorum. Ben oraya gidiyorum. Ben...
Gizem ölmüş, sen bak tamam mı? Ben elektrik sen mi şey yaptın?
Ha? Ha ben yapamam, yapamamış. Gördüm ama ben de. Yanında hiç kimse yoktu.
Şimdi bu niye ölmüş? Bak bu sefer de bu niye ölmüş?
Funda yanında hiç kimse yoktu.
Şu an bir bakalım kim öldürmüş olabilir? Sarıdan ya da beyaz. Sarı ya da beyaz.
Ben sarıya vereceğim.
Sarı.
Sarı çok şüpheli gözüküyor. Ay versene ha.
Beyaz da olabilirdi ya. Beyaz beyaz da olabilir.
Öbür da beyaza verelim.
O zaman beyazdan kanı toplayacağım. Nerede öyle bulundu?
O zaman
Nerede öyle bulundu?
Funda beyazı verirsek beyaz da elenirse tek J S geliyor.
Kanka beyaz e, nerede öldü şey?
Anne.
O ölen kişi.
Hastanede. Hı hı.
Hastanede, tamam. İmpostormuş. Bir saniye. Kafeteryadaymış bu.
Hastanede öldü.
Hastanede öldüyse bir saniye. Tamam, elektriği yapalım hemen kanka, koş.
Tamam koşuyorum kanka.
Beyaz çok şüpheli duruyor. Beyaz olabilir.
Diyorum.
Hemen git. Şuradan yapayım ben.
Hastanede zaten. Galiba benim hastanede görevim varmış.
Yaptım, tamam.
Ha yok. Sen neredesin?
Kanka Jesse bence. Bence Jesse.
Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun?
Çünkü
Düğmeye basıyorum. Basayım mı?
bir saniye dur, beyazı da kontrol edeyim. Beyaz neredeymiş?
Beyazı kontrol et olsa ben düğmeye basacağım. Düğmede bekliyorum.
Beyaz neredeymiş? Beyazı da hey. Ha, beyazı kont Beyaz kafeteryadaymış.
Ka kaka kaka.
Jesse'yi kontrol ettim mi? Tamam.
Basayım mı?
Aa kanka ne oldu? Ne oldu? Koş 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 koş.
Basamıyorum. Basamıyorum. Basamıyorum.
Çünkü şey gitti. Kanka onlar kazanacak. Çabuk koş. Koş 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 koş.
Koşuyorum.
Ay yanlış yol, yanlış yol.
Şunu yapayım.
Aa, koş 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 koş.
yetmiş bir sekiz yetmiş sekiz seksen iki.
yetmiş ay yetmiş altı yüz kırk.
Ok yaptım. Yaptım.
Tamam ben de yaptım. Tamam.
Kazanamayacak. Bunda basayım mı düğmeye?
Basma. Basma basma basma.
Tamam basmayacağım.
Üçüncü kişi sensin sanırım. Dur seni de kontrol edeyim. O Navigation'daymışsın sen. Sen de değilsin. Kaç kişi kaldık biz şu an?
Ben değilim.
Kaç kişi kaldık biz şu an?
Funda düğmeye basacak. Dediğim gibi.
Aa korumuş birisi.
Şimdi ne yapacağız?
Biz ikimiz değilsek.
Biz ikimiz değilsek ma ay, beyaz ve be, bence de ya.
Beyaz, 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 beyaz.
Çok beyaz şu belli ya.
Beyaz değilse de Jesse'den kaçıyoruz kanka. Beyaz, kesinlikle beyaz ya.
Hı hı. Ben de beyaz verdim.
<gasps> Hayır.
Ne oldu?
Hastanede ya, Jesse'ymiş. Hastanedeymiş o.
Aa!
Yanlış iş yaptık ya.
Tamam o zaman öbür günde Jesse'den kaçıyordu ve ben o zaman basayım düğmeye direkt.
Değilmiş. Değilmiş. Değilmiş.
Düğmeye direkt basayım mı?
Gizem, Gizem Jesse dikkatli ol.
Şunu basayım mı?
Dikkatli ol, öldürecek bizi.
Şunu, şunu basayım mı düğmeye?
Öldürürse oyun biter.
Ben düğmeye basacağım yeter. yedi saniye kaldı.
Bas zaten. Dur ben basayım, ben basayım.
Basacağım. Hayır ben basacağım, ben basacağım.
Gizem koş, koş, koş. O yaptı. Koş. Ben buradakini, sen de o hani ortada olan var ya.
Nerede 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 göremiyorum ya.
altmış, altmış dört, altmış dört Ah altmış dört dokuz sıfır beş.
Kaçmam lazım. Ben de buradakini.
Yaptım. Buradakini yaptım. Buradakini. Aşağıdakini yaptın mı?
Ya, yapıyorum şu an geri oraya gidiyorum.
Arkamda kanka, çabuk çabuk ol. Çabuk ol. Çabuk ol. Çabuk ol.
Benim çabuk tutmaya çalışıyorum. Çok yavaş ilerliyor. Kırk.
Allah kahretmesin. Kazandı.
Ya.
Dedim.
Bak. Hı hı.
Beni en sonunda arkadaşlar kesin öldürdü. O zaman burada videomuz bitsin. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Evet, bugün de bu kadardı. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.